Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne yapacağız? Ne yapacağız? İyi misiniz? Bugün ne yapacağız? İyiyiz. Hadi çek. Herhalde şurada Cemil Solmaz'ın müziğini dinliyor. Göstereyim. Açtan Cemil Solmaz'ın müziğini. Tamam lan. Arkadaşlar. Ama yakın gösterme. Artık yazmaktan. Hmm, Lafsan. Da zaten geliyor ses. Oğlum geliyor geliyor. Çok geliyor.
Gidiyoruz yol bize dar. Hiçbiri olamıyor bu kalbe yar. Yaz beni bir kağıda sil baştan. Beni bir görsen beni bir görsen. Bahtına kara alın yazını eder. Gel diyorsun bana ama gelemem. Uğruna vazgeçip
Mal. <laughs> Kırdım. Anlasam. Anlasam.
İçimdeki güneşe bir deniz olsan, kırılan kalplere beni sorsan, herkese herkese yok gülemem, siz gül olursunuz.
Lan lan. Ben çok iyi çatıyorum. Yani böyle daha iyi.
Usandım artık yazmaktan. Var bir de yolu bunu anlatsam. Susamam.